Evet sevgili dostlar, Jean Valjean, Sefiller ve Victor Hugo. İnternet kesintisi nedeniyle yayın kesildi. Devam ediyoruz efendim. Evet, ekmek çaldığı için mahkum olan Jean Valjean birkaç kez hapisten kaçmaya kalktığı için mahkumiyeti uzamış ve kürek çekme cezasına kadar yükseltilmiş iyi yürekli bir mahkumdur. Hapisten çıkınca bu defa mahkumiyet belgesi yüzünden yine aç kalmış, onu evine alan piskoposun gümüş takımlarında çalmak zorunda kalmıştır. Yakalandığı zaman piskopos o takımları hediye ettiğini söyleyip şikayetçi olmamış, hatta ona iki de gümüş şamdan vererek namuslu bir insan olma şartıyla onu serbest bırakmıştır. İş hayatına atılan Jean Valjean belediye başkanı seçilir sevgili dostlar. Bir zamanların mahkumu daha sonra belediye başkanı seçilir. Onun belediye başkanlığına kadar yükselmesinde kiliseden çaldığı gümüş takımları çalmadı, ben ona hediye ettim diyen piskopos sayesindedir. Sevgili dostlar, evet, burada iyiliğin gücünü görüyoruz ve Jean Valjean Finten adlı iyi yürekli bir kadını polis şefi Javert'in elinden kurtarınca polis şefi Javert aniden zengin diye Madeleine'in kim olduğunu araştırmaya başlar. Bir gün Madeleine, Jean Valjean adlı birini yakalayıp mahkum edildiğini duyar. Kendisinin yerine bir başkasının yakalandığını öğrenince Javert'e teslim olur. Fakat sonra o adamı kurtardıktan sonra yine hapisten kaçar. Evet sevgili dostlar, e, yayınımız kesildi. Metin Şentürk'ü tanıttık. Romandaki karakterler şöyle. Elektrik kesinti olduğu için Wi-Fi bağlanmıyor, modemden bağlanıyorum. Onun için kesintiler oluyor. Romandaki karakterler Jean Valjean, ekmek çaldığı, hapislerden de kaçtığı için beş yıl kürek cezası alan, on dokuz yıl sonra şartlı salıverilen ve toplumun kötü biri olarak gördüğü ama çok iyi yürekli, düzgün bir adamdır. Bir piskoposun yardımıyla iş adamı, hatta belediye başkanı olmuş ama yine bir başkası onun yerine mahkum edilince tekrar teslim olmak zorunda kalmıştır. Evet, Jean Valjean. Sonra Javert var, Cosette var, Finten, Marius, Eponine ve Gavroche. Romanın özetine geldiğimizde sevgili dostlarım, romanın özetini okumadan hemen geri gelip benim yanımda olan Esin Biberoğlu, Osman Dindar, Ünal Demirtürk, hoş geldiniz.
Evet, Edip Aksungur günaydın, bitimsiz umutlar, keyifler, mutluluklar diliyorum arkadaşım diyor. Ali Aydın Sala burada sevgili dostlar ve Naciye Uysal tekrar yanımızda dostlarım. Teşekkür ediyorum. Evet, dünya klasik edebiyatının en ünlü romanlarından biri olan Sefiller romanı. Yoksul ve köylü bir aileden gelen Jean Valjean, ailesini doyurmak için çaldığı bir somun ekmek yüzünden beş yıl kürek cezasına çarptırılmış. Sık sık hapisten kaçtığı için de katlanan cezaları yüzünden on dokuz sene yattıktan sonra hapisten kurtulmuştur. Bir ekmek için yattığı bu kadar sene çektiği acılar, halktan gördüğü kötü muameleler nedeniyle inançlarını da yitirmiş, topluma kin ve öfke duymaktadır. Mahkum olduğunu belli eden belgesi yüzünden herkes onu dışlamakta, kimse ona bir iş vermemektedir. Perme perişan bir halde D kasabasının piskoposu onun haline acımış ve onu evine almıştır. Ama Jean Valjean evdeki gümüş takımları çalıp kaçmış. Daha sonra yakalanıp getirilmiş. Piskopos ondan şikayetçi olmayarak onlara hediye ettiğini söylemiştir. Üstelik papaz ona on iki tane gümüş şamdan da verir. Pardon, üstelik papaz ona iki tane gümüş şamdan da verir. Fakat papaz ona elde edeceği parayı namuslu adam olma yolunda harcaması şartını da koşmuştur. Bu olay Jean Valjean için bir dönüm noktası olmuştur. Mahkumiyet belgesini saklayarak, gerçek kimliğini gizleyerek dürüst, ahlaklı, iyi yürekli Madeleine adlı bir iş adamı olmuştur. Jean Valjean bu yeni hayatını Fransa'nın kuzeyinde mücevher imalatı yaparak geçirmektedir. Kısa zamanda zengin olan Jean Valjean yani Madeleine belediye başkanı dahi seçilir. Aslında temiz kalpli bir kadın olan Fatin adlı bir genç kadını polis şefi Javert'in elinden kurtarmıştır. Fakat bu olay üzerine polis şefi Javert aniden ortaya çıkan, aniden zengin olan ve belediye başkanı seçilen herkesin baba dediği bu adamın geçmişini merak ederek araştırmaya başlar. Jean Valjean'ın şüpheli geçmişini inceleyen Javert, D kasabasındaki hırsızlık olayına kadar ulaşır. Her şey Jean Valjean yani Madeleine için, Madeleine için son derece iyi iken Jean Valjean yeniden çok sarsılmıştır. Çünkü Jean Valjean diye başka biri yakalanmış. Kendi yerine suçsuz birinin küreye mahkum edildiğini duyan Jean Valjean Çok büyük bir vicdan azabına kapılmıştır. Bu işe razı olmayan Jean Valjean, polis şefi Javert'e giderek gerçek kimliğini açıklar ve teslim olur. Oysa olay sadece bir isim benzerliğinden ibarettir. Bir başkası Jean Valjean'ın yerine tutuklanmıştır. Polis şefi Madeleine babanın aslında Jean Valjean olduğunu anlamış ve Jean Valjean'ı ihbar etmiştir. Jean Valjean adında birinin hapiste bulunduğu mahkemece tespit edilmiş, ancak ne var ki Jean Valjean'ın ahlakı kendi yerine bir başkasının hapsedilmesine izin vermemiştir. Madeleine Baba yani Jean Valjean teslim olur. Hapiste kendi adıyla yakalanan mahkumun kurtulmasını sağlar. Bu defa da kendisinden başka bir Jean Valjean'ın cezasını çekmek için küreye mahkum olur. Hapiste bir gece kaldıktan sonra kaçarak bir limandan denize atlar ve herkes onun öldüğünü sanır. Yine kaçmayı başaran Jean Valjean teslim olmadan önce sakladığı paralarını da alarak Finten'den olan kızı Cosette'i bulup yanına alır. Javert onları takip etmektedir. Takip edildiğini anlayan Jean Valjean kaçarak Cosette'i yatılı olarak bir kiliseye vermiş, kendisi de bir manastırda bahçıvan olarak çalışmaya başlamıştır. Javert onun peşindedir ama Jean Valjean kendi halinde sakin bir hayat yaşamakta, evlat edindiği Cosette'i de rahibe okuluna göndermiştir. Cosette büyümüş, genç bir kız olmuş. Üstelik babası Napolyon ordusunda subaylık yapmış bir delikanlı olan Marius'a aşık olmuştur. Zengin dedesi tarafından büyütülen ama dedesinden de ayrılan, üniversitede avukatlık okuyan bir genç olan Marius, bin sekiz yüz otuz ikide isyan eden sosyalistlerin safında olan bir gün Marius Lüksemburg Parkı'nda dolaşırken Cosette'i görmüş ve ona ilk görüşte aşık olmuştur. Marius sevgilisini görebilmek için her gün o parka gelmektedir. Cosette ile Marius aralarındaki ilişki Cosette ile Marius aralarındaki ilişkiyi fark eden Jean Valjean da bundan hiç hoşnut olmamış ve ev fakat inatçı Marius araya araya yine onları bulmuştur. Bunun üzerine Jean Valjean bu gencin ciddi olduğuna karar verir. İhtilal başlamıştır. Krala karşı ayaklanmaların arasına Marius da katılmıştır. Olaylar arasında müfettiş Javert devrimcilerin tutsağı olmuş ve Javert'i idam edeceklerdir. Jean Valjean bu işi üstlenmiş, Javert'in kaçmasına göz yummuştur. Marius ağır yaralanmış ve Jean Valjean onu kurtarmıştır. Ancak müfettiş Javert ikisini de yakalar. Müfettiş Javert kendisini devrimcilerin elinden kurtaran Jean Valjean ve Marius'u serbest bırakır. Jean Valjean teslim olmak için geri döner ancak Javert'i bulamaz. Minnet altında kalan Javert görevini de yapamadığı ve inandığı tüm değerlerde yıkıldığı için Sen nehrine atarak kendini intihar eder.
Cosette'in bu genci sevdiğini anlayan Jean Valjean, onun eski bir kürek mahkumunun kızı olarak bilinmesini istemediğinden ortalıktan kaybolmaya karar verir. Marius hayatını kurtaran kişinin Jean Valjean olduğunu öğrenmiş ve iki genç son anlarını yaşayan Jean Valjean'a koşar. Marius ile Cosette evlenirler. Çok yaşlanmış olan Jean Valjean ölür. Başucunda piskoposun kendisine hediye ettiği şamdanlar yanmaktadır. Evet sevgili dostlar, işte böyle bir Sefiller, Victor Hugo'nun Sefiller romanının özeti. Çok güzel bir eser sevgili dostlar ama elbette Türkçe çevirisinin iki bin sayfaya yaklaştığı bir roman, dünyanın en uzun romanlarından biri ama e, eserin özünde verilen insani değerler çok anlamlı ve çok güzel sevgili dostlar. Evet sevgili dostlarım, elektrik kesintisi nedeniyle modem gitti. Modem gidince e, benim size paylaşacağım müzikler de gitti. Evet, en son Metin Şentürk'ten bir şarkıyla programı kapatmak istiyordum. Ama maalesef onu yapamayacağız. Evet, Ali Aydın Sala bizi dinliyor. Edip Aksungurlar bizi, Aksungur bizi dinliyor. Evet. Murat Korkmaz bizi dinliyor. Teşekkür ediyorum sevgili Murat. Evet, gönül dolusu selamlar, sevgiler, çok güzeldi diyor sevgili Ali Aydın Sala. Evet sevgili Osman Dindar, e, hemen şöyle bir bakıyorum. E, bakalım sizin e, şiirinize ulaşmaya çalışmaya ulaşmaya çalışıyorum. <coughs> Evet, e, az önce yollanan internet nedeniyle sayfaya ulaşamıyorum laptoptan. Evet, bugün aksilikler e, bizimle oldu ama olsun. <coughs> Sevgili dostlarım, sorun sadece e, bu şekilde internet olsun. En kısa sürede daha güzel yayınlarda gene sizinle olacağız inşallah sevgili dostlarım. Sevgili Gaffar Güllü bizi dinliyor dostlarım. Evet, görmesem de dinlerim. Sevgili dostlarım, ne kadar e, sağ ol Osman Bey, teşekkür ederim. İnşallah başka zaman okuyacağım. Çünkü göremiyorum gerçekten şu anda. E, elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama maalesef e, laptop'tan e, internet olmadığı için, laptopun şarjı var ama internet olmadığı için şiirinizi göremiyorum. E, ben de modemden bağlandığım için yayını devam ettirebiliyorum sevgili dostlarım. İşte böyle sevgili dostlar.
Görmesem de dinlerim diyen dostlarımıza çeşitli engeller nedeniyle sevgili dostlar, e, hayata farklı tutunan insanlarımıza lütfen destek olalım. E, araç sahipleri araçlarını park ederlerken şöyle engelli olan dostlarımızın geçecekleri yolları, o tekerlekli arabalarla geçenleri ya da e, görme engelli e, arkadaşlarımızın geçtiği o sarı şeritlerin olduğu yerlerin önlerini kapatmayınız. Lütfen o yollara araçlar koymayın, eşyalar koymayın, park etmeyin, engel olmayın sevgili dostlar. Engel olmayın. Zaten hayat e, çeşitli şekillerde onlara engel oluyor. Biz insanlar birbirimize engel olmayalım sevgili dostlar. Lütfen elinizden geleni yapınız ve e, yani düşünebiliyor musunuz? Tekerlekli e, sandalye ile e, dışarıda hayattan zevk almaya çalışıyor. Çıkmış insan orada hayatını sürdürmeye çalışıyor. Belki bir yerlere yetişmeye çalışıyor ve orada onun e, geçebileceği başka bir yer yok. Kaldırımdan yukarıdan çıkamaz. O e, meyilli, e, engelli e, bariyerlerin yapıldığı yerden geçecek ve onun önüne gelmiş arabasını koymuş, park etmiş birisi. Yani ne yapsın o insan? Ne yapsın? Bunu bir anlamaya çalışalım lütfen. Bırakın tekerlekli sandalyeyi sevgili dostlar. Şimdi e, mesela e, çeşitli sebeplerle, yani normal düz yolda yürürken normal yürüyüp de kaldırımın o yüksekliğine çıkamayan insanlarımız da var. O düz yoldan yürümek zorunda olan. Dolayısıyla onlar boşa yapılmadı. O yollar boşa yapılmadı. Dolayısıyla hepinizden ricam sevgili dostlar, engelli vatandaşlarımıza, insanlarımıza engel olmayalım. Olmamak için elimizden geleni yapalım. Olanları da lütfen uyaralım. Bu hepimizin görevidir sevgili dostlarım. Evet, işte böyle. Bugünkü programımızı burada noktalarken sevgili dostlarım, e, yayın kesiliyor. Evet, farkındayım. E, mobile bir gidiyor bir geliyor, zor bağlanıyor. Sevgili Belgin Erbur Sarcan hoş geldiniz. Mehmet Güven hoş geldiniz. Yarın saat on birde pazar okumalarımızda buluşmak üzere sevgili dostlar. Sağlıcakla kalınız. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Ben Serap Demirtürk. Ankara'dan selamlar, saygılar hepinize sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın.